Efendim I M F'in bu beklentilerini konuşacağız. Bizlerle birlikte finansal danışman Tuğba Gider olacak. Hoş geldiniz yayına, iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba Uğur Bey, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. İlk etapta Türkiye'ye yönelik büyüme beklentisini konuşalım dilerseniz. I M F bugün açıklamış olduğu beklentilerinde Türkiye'ye yönelik beklentisini değiştirmedi. Bu yıl için yüzde altı oranında bir büyüme bekleniyor ve önümüzdeki sene içinde beklentiler yüzde üç nokta beş seviyesinde. İlk etapta bu beklentileri nasıl buldunuz? Sizce gerçekleştirilebilir mi?
Evet, oldukça hareketli bir haftaya başladık aslında. Bugün de I M F büyüme beklentilerini açıkladı. Şimdi Dünya Ekonomik e, Görünüm Raporu'nu yayınlayan I M F küresel büyüme tahminini iki bin yirmi bir için yüzde beşten yüzde altı nokta altıya yükseltti. Eğer I M F tahmini gerçekleşirse iki bin yirmide yüzde üç nokta üç ile yirmi dokuzdaki büyük buhrandan bu yana en sert küçülmesini kaydeden bir dünya ekonomisi göreceğiz. Tabii fonun Türkiye tarafında tahminleri de şu şekilde. Türkiye büyüme tahmini iki bin yirmi bir için yüzde altı, iki bin yirmi iki için yüzde üç buçuk oldu. I M F Türkiye TÜFE tahminini iki bin yirmi bir yılı için yüzde on üç nokta altı, iki bin yirmi iki için yüzde on bir nokta sekiz olarak belirledi. Tabii fonun cari dengenin gayri safi yurt içi hasılaya oranı tahmini ise iki bin yirmi bir için eksi yüzde üç nokta dört ve iki bin yirmi iki için de eksi yüzde iki nokta iki olarak açıklandı. Burada tabii ki I M F mali uçurumlardan kaçınmak için hükümet teşviklerinin kademeli olarak e, geri çekilmesini, merkez bankalarının ise e, para politikasında açık bir sözle yönlendirme yapmasını e, tavsiye ediyor. I M F iki bin yirmi iki için ise yüzde dört nokta iki olan tahminini yüzde dört nokta dört olarak revize etti dünya büyümesi tarafında. Tabii e, birçok e, ülkenin yine tahminleri var. Gelişmiş ülkelere baktığımızda iki bin yirmi bir yılı için tahminler yüzde dört nokta üçten yüzde beş nokta bire yükselttiğini görüyoruz. Gelişmekte olan ülkelerde büyüme tahmini ise altı nokta üçten yüzde altı nokta yediye revize edildi. Amerika büyüme tahmini yüzde altı nokta dörtten Ocak ayı tahmini yüzde beş nokta bire, ya Çin tarafında da yüzde sekiz nokta dörtten e, önceki tabii ki sekiz nokta birdi. Bu şekilde e, revize etti. Yine bu hafta hatta bugün E, reel efektif döviz kuru da bu arada açıklandı Uğur Bey. Mart ayında e, Türk lirasına reel değerini gösteren reel efektif döviz kurunda üç aydır devam eden e, yükseliş durdu. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre reel efektif döviz kuru Mart'ta altmış beş nokta yetmiş bir oldu. E, Kasım ayında altmış nokta kırk beş ile Tarihi dip seviyeleri görmüştü aslında reel efektif döviz kuru. O dönemden sonra da yükselişe geçmiş ve Ocak'ta altmış dokuz nokta altmış dokuz olarak e, kaydedilmişti. Tabii enflasyon tarafında da reel efektif e, döviz kurunun e, etkisi oldukça önemli. Bu hafta biliyorsunuz ki enflasyon verileri de açıklandı. Vakit varsa onu da bugün uzun uzun konuşuruz isterseniz.
E, Tuğba Hanım, enflasyona gelmeden önce şimdi siz e, küresel ekonomilere ilişkin de büyüme tahminlerini verdiniz ki orada da yüzde beş nokta beşten yüzde altı olarak revize edildi.
Evet.
Tabii bir yandan biz ekonomilerde büyüme tahminlerini konuşurken diğer yandan da aşılama çalışmalarını takip ediyoruz. Şu an dünya genelinde aşılama çalışmaları hızlanmış durumda ama yine kapanmalar da söz konusu. Birçok devlet yeniden e, sıkılaştırma tedbirlerini arttırdı. E, bu anlamda düşündüğümüz takdirde e, bu tedbirlerin artması bu beklentileri de e, oluşturacak mıdır? Yani şunu sormaya çalışıyorum. Bir yandan kapanıyoruz ancak e, bir yandan da beklentiler büyüme anlamında yukarı yönlü revize ediliyor. Sizce özellikle küresel anlamda revize edilen bu büyüme beklentileri gerçekleşecek midir?
Aslında biz iki bin yirmi yılına şöyle başladık. Aşıların temin edilmesiyle birlikte pandemi galiba bu sene yılın ikinci yarısında bizden uzaklaşacak. Amerika büyük teşvik paketleri açıklıyor. Biden geldi, paket açıkladı. Amerika ekonomisi yedi sekiz oranında büyüme kaydedecek. Lokomotif hızlanacak. F E D Merkez Bankası faizi düşük tutacak. Enflasyon görünürde yok. Çok güzel tabloydu. Görünür demek risklerin azalması demektir. Risk iştahının artması demektir. Dünyada risk iştahı artmaya başladı. Ham madde miktarı arttı, borsalar yükseldi ama iki ay önce bu tablolar tersine dönmeye başladı. Çünkü pandeminin üçüncü dalgası ile birlikte maalesef ki o iş, e, aşağı inen grafikler globalde yukarı dönmeye başladı. Amerika'da bile bu şekilde. Tabii biz de yüksek olanlar ülkelerden bir tanesiyiz. Bu ne anlama geliyor? Ee, öncelikle büyüme tahminleri tekrardan e, revize edilecek. Yani bu yıl büyü-, e, dünyada büyüme çok yavaş olacak. O nedenle büyüme tahminleri aşağı yönlü revize edilecek. E, enflasyon, biriken ve artan emtia fiyatlarının getirdiği, Amerika'da özellikle iyi gidiyor pandemi, büyüme ve enflasyonda ve Fed'in faiz artırma ihtimali de tabii ki yükseliyor. Her ne kadar Powell yok öyle bir şey dese de iki bin yirmi ikide faiz artışı gelecek gibi görünüyor. Piyasalarda tabii ki bunu gördüğü için bastırıyor zaten. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Amerika pandemide çok iyi gidiyor. Çin zaten aşısız bile devam edebilir. Avrupa ve Orta Doğu zorlanıyor pandemi ve büyümeyle. Dünya, dünyanın aslında bayağı bir kısmı hem pandemi hem de riskler nedeniyle zorlanıyor. Şöyle bir algı vardı Amerika, e, Amerika'da, daha doğrusu dünyada. Amerika'da her şey iyi. Dünyada göstergeler iyi değilse dünyanın finans merkezi olan Amerika'ya fonlar geri dönmeye başlar ve faiz de artar. Amerika güvenli liman, risk iştahı düşüyor. Bu durumda peki kimler sıkıntı yaşıyor? Pandemi ile kimler uğraşıyorsa, faiz artışına karşı kırılganlığı kimin varsa, yani dış kaynağa ihtiyacı olan, E, ne yazık ki biz de pandemide şu anda Türkiye'de aslında öne e, geçtik.
Evet.
Çok fazla anlamıyorum ama e, ekonomi olarak evet açıkmalıyız. Maliye politikası tarafında da sektörleri desteklemeliyiz ama turizmi bile kaybedebileceğimiz bir sezona doğru giriyoruz aslında.
Hı hı.
O nedenle pandemiyi kontrol altına almamız çok önemli. Pandemi ve faizle ilgili sorunları da e, daha çok e, ele alacağız.
Evet.
O yönde de tabii ki Merkez Bankası ve dış politikaları takip edeceğiz.
Finansal danışman Tuğba Gider bizlerle birlikteydi. Katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Efendim Z raporunda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.